Tesis içi genel önlemler. Koronavirüsten hem kendimizi hem de misafirlerimizi korumak için yapmamız gerekenler. El temizliğine dikkat etmeliyiz. Ellerimizi en az yirmi saniye su ve sabun ile iyice yıkamalıyız. Su ve sabunun olmadığı yerlerde ellerimizi el antiseptiği ile ovalamalıyız. Elimizi yüzümüze götürmemeliyiz. Kirli ellerle ağzımıza, burnumuza ve gözümüze dokunmamalıyız. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzımızı peçete ile kapatmalı veya kolumuzun içine öksürmeli veya hapşırmalıyız. Kullandığımız peçeteyi çöp kutusuna atmalıyız. Tesis içinde misafir ve arkadaşlarımızla fiziksel mesafeyi korumalıyız. Tesis içinde her alanda maske takmalıyız. Soyunma odaları ve tuvalet gibi alanlarda kalış süremizi azaltmalıyız. Çalıştığımız ortamları ve ofislerimizi sık sık havalandırmalıyız. Covid on dokuz ve kat hizmetleri. Tesis içerisinde dezenfeksiyonu alkol, klor, hidrojen peroksit veya su buharı ile yapabilmekteyiz. Ortam ve yüzey dezenfeksiyonunu ultra low volume veya uygun bir dezenfektan kullanarak olabilen en sık periyotta yapılmalıdır. U L V cihazı son derece ince püskürtme tekniğiyle oluşturulan aerosol sisidir. Kat ve meydan arabalarının temizlik ve dezenfeksiyonuna, temizlikte kullanılan alet ve ekipmanın temizlik ve dezenfeksiyonuna dikkat edilmelidir. Çapraz bulaşmanın önlenmesi için personele gerekli bilgilendirmeler yapılmalıdır. Tüm alanların temizliği ve dezenfeksiyonu sıklıkla yapılmalı ve izlenebilirlik kayıtları tutulmalıdır. Kapalı alanlar sıklıkla havalandırılmalı, klima ve havalandırma sistemlerinin filtreleri sık sık temizlenmeli ve gerekli durumlarda değiştirilmesi sağlanmalıdır. Genel kullanım alanlarında, genel tuvalet girişlerinde ve personel alanlarında el dezenfektanı bulundurulmalıdır. Genel mekan tuvalet temizlik ve dezenfeksiyon sıklığı arttırılmalı ve izlenebilirlik kayıtları tutulmalıdır. Personel ve genel alan lavabolarında devamlı sıvı sabun, el dezenfektanı ve havlu peçete bulundurulmalıdır. Bebek bezi çöp kovası ayrı bir çöp kovası kullanımı tercih edilmelidir. Ortamda bulunan diğer çöp ünitelerine atılmış bebek bezlerinin hemen çöp poşetine konularak ağzının kapatılması sağlanmalıdır. Alt değişim ünitelerin temizlik ve dezenfeksiyon sıklığı artırılmalıdır. El temasının yoğun olduğu kapı kolu, korkuluk ve asansör düğmesi gibi yüzeylerin temizlik ve dezenfeksiyonu yapılmalı ve izlenebilirlik kayıtları tutulmalıdır. Salgın esnasında kullan at kağıt ve bez ile dezenfeksiyon yapılması önerilir. Havuz kenarlarının yıkaması klorlu su ile sık sık yapılmalıdır. Havuz ve plaj şezlongları her kullanım sonrası dezenfekte edilmelidir.
Plaj ve havuz havluları kapalı poşetler içinde veya görevli personel tarafından misafir kullanımına sunulmalıdır. Personel soyunma odaları, yemekhane ve dinlenme alanlarının temizliği ve dezenfeksiyonu düzenli olarak sağlanmalıdır. Personel ve müşteri kullanım alanlarına gri renkli kapaklı atık kutuları konulmalıdır. Bu kutuların sadece maske, eldiven gibi malzemeler için olduğu belirtilmelidir. Bu atıklar bertaraf sırasında diğer atıklarla birleştirilmemelidir. Kat ve meydan ofislerinde tekstiller kapalı dolap veya poşet içerisinde muhafaza edilmelidir. Kat ve meydan ofisleri temizlik ve dezenfeksiyonu sıklığı gözden geçirilmelidir. Kat ve meydan arabalarının temiz ve dezenfekte edilmiş olması ve bu arabalarda maske, eldiven, yüz koruyucu tulum gibi kişisel koruyucu ekipmanlarla el ve yüzey dezenfektanı bulundurulmalı ve mutlaka kullanımı sağlanmalıdır. Kat hizmetleri, oda temizliğinde her oda için ayrı temizlik bezi kullanımı veya ideal olan temizlik bezi yerine kağıt havlu kullanımı tercih etmelidir. Balkondan kapıya doğru temizlik yapılması önerilir. Oda temizliğinde K K E yani kişisel koruyucu ekipman kullanılmalıdır. Her odada eldiven değiştirilmelidir. Yeni odaya girmeden önce el yıkama ve dezenfeksiyon işlemi yapılmalıdır. Bardak ve fincanlar bulaşık makinesinde yıkanmalıdır. Salgın esnasında tek kullanımlık, kullan at bardak kullanımına geçilmesi tavsiye edilmektedir. Kullanılmış tuvalet kağıdı ve bukletler mutlaka atılmalıdır. Misafirin otelden ayrılması sonrasında perdeler yıkanmalıdır. Odalar yeterince havalandırılmalı ve eğer mümkünse güneşlendirilmelidir. Gerekli durumlarda buharla temizlik yapılmalıdır. Elle temas edilen yüzeyler ve telefon, kumanda, su ısıtıcı, kapı pencere kolları gibi donanımlar misafirin konaklaması sona erdiğinde dezenfekte edilmelidir. Mümkün olduğunca tek kullanımlık buklet malzemeleri ve bilgilendirme formları kullanılmalıdır. Bebek yatakları, bebek küvet, lazımlık gibi çocuk misafirlerin kullandığı ekipmanlar her kullanım sonrasında temizlik ve dezenfeksiyon yapılmalıdır. Çamaşırhane alanlarında kirli tekstil yıkama sırasında eldiven, önlük, maske kullanılmalıdır. Kirli tekstil kucaklanmamalıdır. Kirli ve temiz arabalarının net bir şekilde ayrımı yapılmalı, gün sonunda tüm arabalarının içleri ve dışları çamaşırhanede klorlu su ile yıkanmalıdır. Hasta odası tekstili ayrı bir yerde toplanmalıdır. Hasta odası tekstilleri yüksek sıcaklıkta yıkanmalı ve sonrasında ütülenmelidir. Hasta odasının temizlik ve dezenfeksiyonu için ayrı bir ekip oluşturulmalıdır. Hasta misafir odasında K K E olarak maske, eldiven, tulum ve siperlik kullanılmalıdır.